Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde çukur aynada görüntü çizimi yapacağız. Ama arkadaşlar bakın, çukur aynada görüntü çizimini sadece üç adımda tamamlayacağız. Dikkatle takip ederseniz zaten bir önceki videoda çukur ayna ve tümsek aynada formüllerin kaldırıldığını, matematiksel işlemlerin kaldırıldığını, sadece özel ışınların kaldığını söylemiştim. Şimdi ise üç adımda net bir şekilde çukur aynada görüntü çizimini yapacağız. Ama önce arkadaşlar optikte olmazsa olmaz bilmeniz gereken kim zahiri görüntüdür, kim gerçek görüntüdür. Bu kısmı bir kez daha hatırlatmıyorum. Hemen sağ üst köşeye arkadaşlar bir link koyacağım. Oradan tıkladığınızda düzlem aynada görüntü çizimi içerisinde ne zaman görüntü zahir, ne zaman görüntü gerçek olur bunları anlattım. Oradan mutlaka ama mutlaka bu konuda eksikseniz zahiri görüntü ya da namı diğer sanal görüntü ile gerçek görüntü arasındaki farklar, ne zaman zahiri ne zaman gerçek olur mutlaka bunu izleyin arkadaşlar. Linki üst tarafa bırakıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar üç adımda ne yapıyoruz? Birinci adımımız şu sevgili arkadaşlar. Normal şartlar altında bir çukur ayna, hemen şurada bir hatırlatalım. Çukur aynanın arkadaşlar odak noktası ve merkez noktası aynanın ön tarafında. Yani yansıtıcı yüzey dediğimiz parlak kısmın olduğu taraftadır. Odak noktası ve merkez noktası. Dolayısıyla arkadaşlar cisim aynanın parlak tarafında olmak zorunda. Peki birinci adım, yani ne demek istiyoruz arkadaşlar? Cisim çukur aynada üç farklı noktada olabilir. Nedir bu üç farklı nokta genel olarak? Merkezin dışı ile sonsuz arası, odakla merkez arası arkadaşlar, odakla ayna arası. Cismin başka bir noktada olma ihtimali yok. Bu noktalarda olan cismin görüntüleri nerede olacak? Şimdi bunu konuşacağız. Ve dolayısıyla üç adımda arkadaşlar net bir şekilde çukur aynada görüntü çizimini bitireceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, şu cümleyi söylediğimde hepiniz çok rahat bir şekilde tamamlarsınız cümleyi. Bir cisim sonsuzda ise görüntüsü odakta oluşur. Yani ben bir cismi sonsuza koyarsam görüntü odakta ve nokta şeklinde olur. Peki ben bu cismi sonsuzdan aynanın merkezine doğru yaklaştırırsam ne olur? Hemen burayı bir hatırlatma yapıyoruz. O da ne? Normalde arkadaşlar yine biz bunu ısrarla düzlem aynada vurguladık. Neyi vurguladın hocam? Dedik ki düzlem aynada bir cismin görüntüsünün oluşabilmesi için en az iki ışının kendisi veya en az iki ışının uzantısı kesişmeli. Demiştik ki kendisi kesişmiyorsa uzantısını, uzantısı kesişmiyorsa kendisini kesiştiririm.
Bu bizim kuralımızdı. Şimdi arkadaşlar görüntü oluşturmak için en az iki ışının kendisi veya uzantısı kesişecek ama biz küresel aynalarda ışınları hep tanıdık noktalardan göndeririz. Mesela tanıdık noktalar kim? üç F'ten gelen ışın bir buçuk F'ten gider. bir buçuk F'ten gelen ışın üç F'ten gider. Merkezden gelen ışın merkezden gider. Ya da arkadaşlar odaktan gelen ışın asal eksene paralel, asal eksene paralel gelen ışın odaktan gider. Bunlar hep bizim tanıdık noktalarımızdır. Şimdi buradan yola çıkarak, yani bir cismin görüntüsünü oluşturmak için ışın göndermem gerekiyor ya, bu noktadan yola çıkıyorum. O zaman diyorum ki arkadaşlar, ışın göndermek yerine cismi tanıdık noktalara getireyim ve cismin görüntüsü nerelere gelecek bunu düşüneyim. Birinci aşamada ne yaptık? Cismi sonsuza koydum. Hepiniz dediniz ki sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta ve nokta şeklinde oluşur. Peki ben bu cismi sonsuzdan tanıdık bir noktaya getiriyorum. Ama bakın bu tanıdık nokta merkezi geçmemeli. Yani birinci adımı atıyorum daha. Birinci adım neydi sevgili arkadaşlar? Sonsuzla merkez arasındaki bir cismin görüntüsü nerede oluşur? O zaman önce sonsuza gittim. Sonsuzdaki odakta ve nokta şeklinde oluştu. Peki cismi ben merkeze getirdim. Merkezden gelen ışın merkezden geçecek şekilde geri yansırdı. Yani merkezdeki bir cismin görüntüsü yine merkezde ters ve eşit boyda oluşur. Ya hocam merkezde ters ve eşit boyda oluştuğunu nereden bileceğim? Bunu bilmek isterseniz arkadaşlar mecbur ışın göndereceğiz. Ne yapıyorum? Merkezdeki bir cismin görüntüsünü çizmek için oradan en az iki ışın gönderiyorum. Birinci ışın geleneksel her zaman asal eksene paralel gelen ışın aynadan yansıdıktan sonra odaktan geçecek şekilde gidiyor. İkinci ışın da arkadaşlar odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel yansıyor ve bu ikisi merkezin üzerinde kesişti. İki ışının kesiştiği noktada cismin görüntüsü oluştu. Şimdi tekrar olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Eğer ışınların kendisi kesişiyorsa bu görüntü gerçek. Eğer ışınların uzantısı kesişiyorsa bu görüntü sanaldır. Bizim burada ışınlarımızın kendisi kesişti. Işınların kendisi kesiştiğine göre bu görüntü gerçek bir görüntüdür, sanal değil. Başka ne diyebilirim? Eğer görüntü cisme göre ters ise, bakın cisim yukarı doğru, görüntü aşağıya doğru. Cisme göre görüntü ters ise gerçek. Eğer arkadaşlar görüntü cisme göre düz ise sanaldır. Dolayısıyla bizim görüntümüz ters olduğu için bu görüntü elbette gerçektir. Peki üçüncü kriterimiz neydi? Eğer görüntü aynanın önünde oluşuyorsa, yani parlak kısmının arkadaşlar önünde oluşuyorsa gerçek, parlak kısmının arkasında oluşuyorsa düzlem aynadaki gibi zahiridir.
Ya da sanaldır. Şimdi öğrenciler burada haklı olarak şunu soruyor. Hocam bir görüntünün gerçek mi zahiri mi olduğunu anlamak için bu üç özelliği de bakmam mı gerekir? Elbette üçünü de bakmanız gerekmez. Sadece birini sağlaması diğerlerini de sağladığı anlamına gelir. O yüzden arkadaşlar bakın bir daha diyoruz. Bir cismin görüntüsünü çizebilmek için en az iki ışının kendisini veya uzantısını kesiştirdik. Ama her seferinde iki ışın gönder, uzantısını kesiştir, kendisini kesiştir uğraşmanıza gerek yok. Ne dedik? Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta ve nokta şeklinde, merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ters ve eşit boyda oluşur. Peki o zaman şu genellemeyi yapabilir miyim? Ben bu cismi sonsuzdan merkeze doğru yaklaştırırken görüntü de arkadaşlar bakın dikkat edin, odaktan merkeze doğru büyüyerek gidiyor. O zaman ben şuraya şöyle ufak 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 görüntüler çizsem ve şöyle birinci adımımı atsam. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta ve nokta şeklinde, merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ters ve eşit boydadır. Dolayısıyla sonsuzdan merkeze gelene kadar görüntü sadece ve sadece odakla merkez arasında oluşur. Başka bir yerde oluşamaz. O zaman genelliyorum ve cümlemi kuruyorum arkadaşlar. Merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü sadece ve sadece odakla merkez arasında oluşur. Ters, cismin boyundan küçük ve gerçektir dedik. Peki devam edelim sevgili arkadaşlar. Neye devam ediyoruz? İkinci adımımı atıyorum. İkinci adımım ne? İkinci adımda da cismi nereye getirdim? Dikkat edin. Merkezde odak arasına getirdim. Şimdi arkadaşlar bakın yine merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ters ve eşit boydaydı. Bu adamın boyu h ise görüntüsünün boyu da h. Ben biraz merkezin ilerisinde tanıdık bir nokta istiyorum sizden. Merkezin ilerisinde odakla merkez arasında tanıdık bir nokta ne var? bir buçuk F var. Hiç ışın göndermeden ben biliyorum ki bir buçuk F'ten gelen ışın üç F'ten geçecek şekilde yansır. O zaman ben merkezin biraz ilerisindeki bir buçuk F'e gelirsem bir buçuk F'teki bir cismin görüntüsü üç F'te ters ve arkadaşlar bakın cismin boyunun iki katı olur. Ya hocam bunu nereden anlayacağım? Çok basit. Oran orantı yapıyorum. bir buçuk F'ten gelen üç F'ten gitti. X'e iki X. bir buçuk F'teki bir yaratığın boyu H ise arkadaşlar üç F'teki bir yaratığın boyu da iki H olacak. Yani bire iki oranı olacak. Ve elbette bunun tersi de geçerli. Yani üç F'teki bir cismin görüntüsü bir buçuk F'te oluşur. üç F'teki bir cismin görüntüsü iki H ise bir buçuk F'teki görüntüsünün boyu nedir arkadaşlar? H'tır.
Peki biz bir tık daha ileriye götürelim bu cismi. Bu cismi bir tık daha ileriye götürürsem tanıdık bir nokta ne var arkadaşlar? Odak. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta oluşursa bir ışın geldiği gibi gitmesini bildiği için odaktaki bir cismin görüntüsü de sonsuzda oluşur. Bakın yine hiç ışın göndermeme gerek yok. O zaman arkadaşlar şunu diyebilir miyim? Merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ters ve eşit boyda. bir buçuk F'teki bir cismin görüntüsü de üç F'te iki katı ve büyüdü. Odağa getirdiğim bir cismin görüntüsü arkadaşlar sonsuzda ve sonsuz büyüklükte olur, kabul edilir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın dikkat ediyorum. Odakla merkez arasında bir cisim varsa bu cismin görüntüsü arkadaşlar merkezden sonsuza doğru büyüyerek gidiyor. O zaman hiçbir şekilde ışın göndermeme gerek yok. Eğer cisim merkezle odak arasındaysa görüntü merkezin dışında ters, cisimden daha büyük ve gerçek olur. İkinci adımımızda attık arkadaşlar. Bakın hiç ışın göndermemize bile gerek yok. Ama ya hocam bir ışın gönder de gönlümüz rahatlasın diyen arkadaşlar için gelsin. Bakın bir buçuk F'teki bir cismin görüntüsü nerede olur dedi ve ışın göndermek istedim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Geleneksel birinci ışığımız. Asal eksene paralel bir ışın gönderdim. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansıdı. Odaktan geçecek şekilde bir ışın gönderdim. Asal eksene paralel olarak yansıdı. İki ışının kesiştiği yerde cismin görüntüsünü oluşturdum. Bu görüntü gerçek mi zahiri mi? Hemen aklınıza girsin diye toparlıyorum. Işınların kendisi kesişiyorsa gerçek. Aynanın parlak yüzeyinin önünde ise gerçek. Cisme göre ters ise gerçektir dedik arkadaşlar. Tekrarını yaparak gittik. Son olarak cismimizi bir adım daha ileriye götürdük. Arkadaşlar bakın şurada kim vardı? Merkez. Cismimizi ne yaptık? Sonsuzdan merkeze, merkezden odağa getirdik. Şimdi ileriye doğru. Yani odakla ayna arasına ya da şu noktaya ne diyorduk arkadaşlar? Tepe noktası diyorduk. Odakla tepe noktası arasına getirdim. Yine odaktan başlayalım. Bakın arkadaşlar. Bu cisim eğer odaktaysa odaktaki bir cismin görüntüsü gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum sonsuzda oluşur. Peki arkadaşlar odağın bir adım ilerisine gittik. Yine tanıdık bir ışın arıyorum. Bakın çukur aynada arkadaşlar tanıdık ışınları insaniyet namına bir kez daha toparlıyorum. Ne vardı? üç F'e bir buçuk F vardı.
Asal eksene paralel gelen odaktan giderdi. Odaktan gelen asal eksene paralel. Merkezden gelen merkezden giderdi. Bir de hatırlayın, F bölü ikiden gelen ışın uzantısı F uzaklıktan geçecek şekilde giderdi. Ya da uzantısı F uzaklıktan geçecek şekilde gelen ışın F bölü ikiden giderdi. Eğer bu noktada eksiğiniz varsa lütfen arkadaşlar çukur aynada özel ışınlar, küresel aynalarda özel ışınlar videosunu izleyin. Şimdi bir tık ileriye geldim. Nereye geldim değerli arkadaşlar? Tanıdık bir nokta arıyorum. F bölü iki. E ben biliyorum ki arkadaşlar F bölü ikiden geçecek şekilde gelen ışın az önce söyledik. Uzantısı F uzaklıktan geçecek şekilde yansır. Buradan geldi. F bölü ikiden geçecek şekilde geldi. Uzantısı F uzaklıktan geçecek şekilde yansıdı. Bazı kaynaklar burada öğrencileri kandırıyor. Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır diyor. Arkadaşlar bakın bu nokta odak noktası değil. Odak noktası aynanın önünde. Bu nokta sadece odak uzaklığına denk gelen bir mesafe. Yani ışın F bölü ikiden gelirse uzantısı F uzaklıktan geçecek şekilde yansır. Ne demiştik arkadaşlar? Demiştik ki cismin görüntüsünü çizmek için ışın göndermek lazım. E, ışın göndermek demek F bölü ikiden gelen ışın F uzaklıktan gidiyorsa F bölü ikideki bir cismin görüntüsü de aynanın arkasında F uzaklıkta olur. Aynanın arkasında olması demek görüntünün, bu görüntünün artık sanal ya da namı diğer zahiri bir görüntü olması demek. Zahiri görüntü aynanın arkasındaydı. Cisim ile aynı tarafa bakardı. Cisim yukarı bakıyorsa bu görüntü de yukarıya bakmak zorunda. Peki arkadaşlar boyları arasında nasıl bir ilişki vardır? Cismin boyuna h dersem görüntünün boyuna kaç tane h demeliyim? Bunun için neye bakıyorduk arkadaşlar? Mesafelere bakıyorum. Yani oran orantı yapıyorum. Eğer şu mesafe arkadaşlar f bölü iki, bu mesafe f ise bire iki oranı vardır. Cismin boyu h ise görüntünün boyu elbette iki katı iki h'tır. O zaman şunu diyebilir miyim? Odağı geçtikten sonra arkadaşlar görüntü aynanın arkasında oluştu. Cismin boyundan daha büyük oldu ve bu görüntü arkadaşlar zahiri oldu. Peki hocam ben bu cismi devam ettirdim, devam ettirdim, devam ettirdim. Aynaya yapıştırdım. Ne olur? Hemen hayal ediyorum arkadaşlar. Bir küresel aynaya yapışsanız, bir tümsek aynaya yapışsanız, bir düzlem aynaya yapışsanız ne olur? E, görüntünüz de aynaya yapışır. O zaman arkadaşlar müthiş bir şey yakaladık. O da ne?
Odaktaki bir cismin görüntüsü sonsuzdaydı. Odağa geçtikten sonra görüntü arkadan geldi. Yani zahiri oldu. O zaman ben aynaya doğru gittikçe görüntü de aynaya doğru yaklaştı. Ben aynaya yapıştığımda da görüntü aynaya yapıştı ve boyları, dikkat edin arkadaşlar, eşit oldu. Ama onun dışında odağa geçtiğim andan itibaren cismin görüntüsü aynanın arkasında, cisimden daha büyük, zahiri ve arkadaşlar cisme göre düz olur. Yani değerli arkadaşlar bakın üç adımda olayı bitirdik. üç adımda olayı bitirdik ama ben bir kez daha hızlıca toparlıyorum ve sizlere diyorum ki sevgili arkadaşlar, çukur aynada cisim nerede olabilir? Çukur aynada cisim arkadaşlar üç yerde olabilir dedik. Odak noktamı çiziyorum, merkezi çiziyorum. Cisim sonsuzda olabilir. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta ve nokta şeklinde olur. Ben cismi sonsuzdan merkeze doğru getirdim. Merkeze getirdiğim an merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ters ve eşit boyda olur. O zaman sonsuzdan odağa gelirken görüntü de odaktan merkeze gelir. Düzeltiyorum. Sonsuzdan merkeze gelirken arkadaşlar görüntü de odaktan nereye doğru geliyor? Merkeze doğru geliyor. Sonra cismi nereye koydum arkadaşlar? Bakın merkeze. Merkezden ileriye doğru gittim. Tanıdık bir nokta istedim. Sizden bir buçuk F'i söylediniz bana. Bir buçuk F'teki bir cismin görüntüsü üç F'te ters ve iki katı oldu. Ben bunu yine odağa doğru getirdiğimde görüntü sonsuza doğru kaydı ve sonsuz büyüklükte oldu. O zaman merkezde odak arasındaki bir cismin görüntüsü arkadaşlar merkezde sonsuz arasında oluştu. Daha sonra cismi bir tık ileriye götürdüm. Ne yaptım? Odağı geçirdim. Odağa geçirdikten sonra tanıdık bir nokta F bölü iki. F bölü ikideki bir cismin görüntüsü aynanın arkasında F uzaklıkta ve cismin boyunun iki katı olur dedik. Yani odağa geçtikten sonra görüntü aynanın arkasında oldu. Ben aynaya doğru yaklaştıkça görüntü de aynaya doğru yaklaştı. En son cisim aynaya yapıştığında görüntü de aynaya yapıştı ve boylarını eşitledi. Dolayısıyla arkadaşlar üç adımda görüntü çizimini bitirmiş olduk. Hepinize başarılar.